Türkiye iki bin yirmi altı yılına A T V ekranında Kim Milyoner Olmak İster yarışmasıyla merhaba diyecek. Fenomen yarışmanın yeni yıl programına özel ses getirecek konukları var.
Derin duygular besliyorum sana karşı. Sevgi değil içimdeki aşkın alası.
<laughs> Baba, babamı hatırlattı rahmet. <laughs>
Batık bir gemim aşk limanında.
Ben ne savaşlar verdim de yenilmedim. Olan sana oldu, kaldım mı bensiz?
Sesiyle, güzelliğiyle, kendine has mizacı ve doğallığıyla Seda Sayan, yılbaşı gecesi evlerimize renk katacak. Sohbetimize sevgili Oktay Kaynarca'nın güzel yıldızı yarışmacı olmaya nasıl ikna ettiğini sorarak başlamak istiyoruz.
Vallahi hiç ikna etmeme gerek kalmadı. Ben onu ne zaman arasam buyur kardeşim diye açar.
Her zaman, her zaman.
Birbirimize ihtiyacımız olduğu zaman birbirimizi ararız. Ee, ve bunun karşılığı hiçbir zaman olmamıştır bugüne kadar. Bu karşılık da aslında uzun yıllara dayanan bir dostluk ve sevgi karşılığı bir şey bence.
Maşallah.
O yüzden ben onu gerçekten çok severim.
Maşallah.
Çok benim hakikaten kadim dostlarımdan biridir. Umarım ben de onun için öyleyimdir.
Öyle, gerçekten öyle. E, zaten o yüzden buradayım. E, yılbaşı, bir de benim e, doğum günüm, birlikte gireceğiz kardeşimle.
Ah geceler, sensiz geceler, kabus gibi çöker geceler. Ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler.
Her yarışmacıdan stüdyodaki heyecanın çok başka olduğuyla alakalı şeyler duyuyoruz. Acaba Seda Sayan'da durum ne olacak?
Bir kere sahne insanı Seda. Yani orada heyecanlanmayacaktır.
Ya ben ay çok heyecanlıyım.
Gerçekten mi?
<laughs> Bana bak, telefon şokerlerim benden de heyecanlı.
Vallaha mı?
Bunların üçünü de bağlama imkanımız var mı Oktay?
Aa, çok güzel fikirmiş.
Üçünü de. Evet.
Konferans görüşme yaptıralım.
İşin heyecanı kaçmasın diye Seda Sayan'ın jokerlerinin kimler olduğunu söylemek istemiyoruz. Ama yeni yıl gecesinin çok eğlenceli olacağının garantisini verebiliriz.
Güzel olacak. Üçünü de bağla sırayla, eziyet çeksinler.
Bence de vallahi.
<laughs> Eziyet için bağla.
Konuşup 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 kapatalım.
Evet. Aynen, yılbaşı gecesi eziyeti çektirelim onlara, üçüne de.
Evet, vallahi billahi ya. Gerçekten.
En zor soruları sorup çünkü. Eziyet öyle. En zor.
Yahu arkadaşlar, sevgili seyirciler, arkadaşlar merak etmeyin, Seda burada. Daha gitmiyor. Daha gitmiyor.
Sevgili Seda Sayan, kazanılan paranın çocuklara bağışlanacağı bu özel gece için size bol şanslar dileyerek bir diğer bomba ismin yanına uzanıyoruz. On parmağında on marifet olan, müziğiyle olduğu kadar sinema ve televizyon ekranındaki işleriyle de alkışları toplayan Özcan Deniz'i yılbaşı akşamı Kim Milyoner Olmak İster'de izleyecek olmak bizim için büyük keyif.
Özcan Bey hoş geldiniz Dizi T V programına.
Hoş bulduk.
Ben yıllardır sizin büyük bir hayranınızım ve bugün sizi burada izleyecek olduğumuz için de çok mutlu ve heyecanlıyım.
Teşekkür ederim.
Siz neler hissediyorsunuz?
Yani ben de çok keyifliyim. Zaten hepsi dostum, arkadaşlarım. Onun dışında da çok yarışma programı gibi değil, bir böyle şarkılı türkülü <laughs> geçecekmiş gibi bir hissiyat var içimde. Eğlenceli geçecek yani. Oktay'la paslaşarak böyle güzel dakikalar geçireceğiz. Keyif alır diye düşünüyorum seyirci.
Derin duygular besliyorum sana karşı. Sevgi değil içimdeki aşkın alası. Konuşarak anlatamam sana aşkımı. Anlatır sana aşkımı belki bu şarkı.
Özcan Deniz'in yarışmacı koltuğunda nasıl bir heyecan yaşayacağını çok merak ediyoruz doğrusu.
Şöyle söyle, oturduğun yerden her şeyi cevaplıyorsun. Mesela çok absürt sorulara, absürt cevaplar verenler var mesela. Hani onları o kadar iyi anlıyorum ki. Yani şu an mesela ben içeride de söyledim. sekiz yaşındaki çocuğum bana okulla ilgili soru sorduğunda otuz saniye bir kal geliyor mesela. O an bildiğini de unutuyorsun. O öyle bir şeydir. Burada da olacak yani onlar. Bakalım içeride nasıl cereyan edecek.
Sevgili Özcan Deniz, kazanacağınız meblağın çok özel bir yere gidecek olması hakkında neler söylemek istersiniz?
Keşke daha fazlasını yapabilsek ama bildiğim kadarıyla beş milyona kadar çıkan bir şeyim var. Ödül kapasitesi falan. Bakalım nereye kadar ulaşacağız. Yani şeyi zorlayacağız, yani sınırları zorlayacağız. En faydalı olabileceğimiz sınırları zorlayacağız.
Umarız bu keyifli gecede beş milyon liralık soru açmayı başarırsınız. Size şimdiden iyi şanslar diliyoruz.
Ağla gönlüm, nasip değilmiş vuslat. Rahat uyu yar, sana hakkımı helal ettim. Yok.
Son zamanların en sevilen şarkıcılarından Semicenk de yeni yıla A T V ekranında merhaba diyecek isimler arasında. Güçlü sesi, farklı yorumuyla büyük bir hayran kitlesine ulaşan yetenekli şarkıcı hem yarışacak hem de sevilen şarkılarını Kim Milyoner Olmak İster stüdyosunda sevenleriyle buluşturacak.
Valla ben de çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum nasıl sorular geleceğini. Heyecanla bekliyorum bakalım.
Zorlandığınız kategoriler var mı diye sorsak?
Çocukluğumdan beri izliyorum, takip ediyorum. Zorlandığım birçok kategori var. İnşallah onlarla <laughs> karşılaşmam bugün bakalım.
Çoğu yarışmacı matematik sorularından çekiniyor.
Ya benim için de öyledir ya muhakkak. Matematik sıkıntı oluyor birazcık.
Aldığımız duyuma göre bu özel gecede canlı performans sergileyecekmişsiniz.
Orkestramızla beraber geldik. Yeni yıl için güzel şarkılar söyleyeceğiz. Umarım keyifli geçer bakalım.
Ayrılık çıktı Sevda falına. Ümit çiçeklerim soldu, soldu dalında.
Yeni yıl akşamı görüşmek üzere diyor ve stand-up dünyasının aranılan isimlerinden Ali Congun'a mikrofonu uzatıyoruz. iki bin yirmi altıya milyonerle, coşkulu, müzikle ve bol bol gülerek gireceğiz. Bakalım Ali Congun için yarışma nasıl bir deneyim olacak?
Bilmiyorum, göreceğiz.
Acaba Ali Congun'un evde izlerken iddialı olduğu kategoriler var mı?
Cevabını bildiğim sorularda çok iyiyim. Bilemediğim sor kategorilerde kendimi çok iyi hissetmiyorum.
İşte hangi kategori? Mesela matematik alanında çok iyi.
Yok, ben ne matematiği, ben sosyalciyim. Sözelden kazandım ben hukuku. Öyle geliyor, öyle de gider. Ne gülüyorsun?
Peki.
Evet.
Röportajımız esnasında yönetmenimiz Gülşah'a memleketini soran Ali Congun, daha programa çıkmadan hepimizi güldürmeyi başarıyor.
Nerelisin sen?
Ben Malatyalıyım.
Ha, Oktay Kaynarca da Malatyalı. Burada Malatyalı olmayan almıyorlar mı buraya? Ben de o yüzden Malatyalı arkadaşla geldim. Evet.
Ali Congun'a son olarak milyoner koltuğundaki hedefini sormak istiyoruz.
En az milyon.
Bir beşinci soru.
Ekrandaki gibi kolay değilmiş Oktay Bey.
Değil değil mi?
Evet.
Ya, ya.
Orada hemen cevabı biliyorduk.
Ya tabii.
Bizden aslında hemen cevap vermiyoruz. Korkuyoruz çünkü ne için soruyor acaba? Borç para mı isteyecek? Ne bileyim e, e, nazar mı değdirecek? O yüzden nasılsın diyene valla idare eder diyoruz. Yuvarlanıyoruz diyen var. Sürünüyoruz diyen var kendini acındıran.
Tüm yarışmacılara şimdiden başarılar diliyor. Siz sevgili izleyicilerimiz için yeni yıl dileklerini almak istiyoruz.
İnşallah savaşların olmadığı bir yıl olsun. Bolluk, bereket içinde güzel bir yıl olsun herkese. Allah nasip etsin iyi bir yılı.
Allah bu ülkede bize birlik, dirlik, beraberlik nasip etsin. Başımız dik, göğsümüz geniş olsun istiyorum.
Güzel diziler izleyin, keyifli filmler izleyin, ailenizle, sevdiklerinizle güzel vakitler geçirin. Televizyona yapılan bu işlerin temel amacı o zaten. Evinizde, sevdiklerinizle güzel vakitler geçirin. Geri kalan her şey düzelir.
Sağlık, mutluluk, huzur, bolluk, bereket, hayırlı rızıklar, hayırlı kazançlar olsun herkes için. İsteyene aşk olsun, istemeyene de e, meşk olsun.
Kim Milyoner Olmak İster? Birbirinden ünlü ve sevilen simaları, heyecanlı, eğlenceli ve bol müzikli anlarıyla otuz bir Aralık akşamı sizlerle. iki bin yirmi altıya A T V ayrıcalığıyla merhaba deyin.
Ben ne savaşlar verdim de yenilmedim. Çok eğleneceksiniz, hiç merak etmeyin.
İyi bir kaynana olur musun?
Çok.
Seni görünce insanların yüzünde bir gülümseme geliyor.
Sizi görünce de insan bir korkası geliyor. Ben hep hayatım bu rakamların peşinden geçti.
Çaresiz bıraktın.
Okutulmuş pirinç yutturdular mı sana?
Yani yok ama çok dua ettik ya.
<laughs> Hiç gözüme bakma. Benden yardım falan isteme.
Tamam bir dakika ya.
Heh.
Biz de onda anlaşalım tamam. <laughs>
Gönlüm nasip değilmiş vuslat.